Hey, it's me.
Bakın bugün kimlerleyiz. <laughs> Bana gülüyorlar bir de çekiyorum diye.
Don't be shy. Don't be shy. And even though on the train,
She will be crazy.
Hem dalga geçiyorlar, inanabiliyor musunuz?
she has to record all the time.
Yes, but I have to.
Yeah.
Sorry.
Because her fan is waiting.
Yeah, they are texting me all the time, you know?
Your subscriber.
Yes. <laughs>
Hi.
There is a mental hospital here. <laughs> Can put you here.
Maybe you have to go there.
For you, yeah.
No, for <laughs> Do it again.
No, I don't do it again. No, I'm not psychopath.
Please. I won't talk you.
Don't be shy.
Yeah. Come on.
Help me, you. Yeah, it's good. Stay here. Stay on Yuka. She's more beautiful than me.
Hi. Our YouTube channel. Please subscribe.
<laughs> Yes, listen Luca. Luca? What's Luca? Yuka.
Yuka.
<laughs> Sorry. <laughs> Evet, şimdi mekandan çıktık. Çok güzel bir yerdi gerçekten. Did you like the coffee?
Hmm? Yes.
Yeah. <laughs> Şimdi biraz oturduk, dinlendik. Şimdi buradan 5 dakika yürüme mesafesiyle bir tane müzeye gidiyoruz. Orayı da çekeceğim sizin için. Bir tane müzeye gittik.
Korkunçtu, çok kötüydü. Gerçekten aşırı kötüydü yani. Did you like the other museum? No, yeah, me too.
No.
It was horrible, right?
Yeah.
Yani bitirmeden çıktık o müzeden. Gerçekten çok kötüydü.
Just want you like to see you like to see boy naked like me.
Şimdi başka bir müzeye gidiyoruz. Umarım güzeldir.
No.
You're a naughty woman.
No. I'm so pure, so I can't understand anything.
Oh, sure. Yeah.
You can't say that.
I'm so pure, I'm virgin. Yeah. I don't believe you.
Ben asla kurallara uymadığım için, ışıkları asla beklemediğim için hep geçiyorum. Onlar da karşıda kalıyorlar. İyi bir örnek değilim biliyorum. Ama alışkanlık. Hala bekliyorlar. Herkes. Everyone say hi.
Hi. And a lot of my Japanese friends subscribe you.
Yes, I saw it, you know.
Yeah.
I
War was manufactured. 10 years of war, enough to forget how it started. When Paris arrived on an Egyptian ship, I refused to recognize there was no beautiful Helen in Troy. The name tasted of ashes, gangrene, decay. She doesn't exist. There is no Helen. Father, no one can win a war waged for it will be my turn. Kill me, Clytemnestra. Hurry. If I still have time, I should speak of my body.
I just pages, she just holds me I won't ever let you go. Wait for me to come home. Wait for me to come home. Thank you very much. Wait for me to come home.
Evet, şimdi Uzumaki isimli bir Japon restoranına geldik. Yuki ile Anthony'nin ayrıldığı, yorgun olduğu için. Şimdi restoranda görüşürüz.
See you, Anthony.
<laughs> Say it again.
See you, Anthony.
Arkadaşlar helal ramen görmeyenleriniz için buyurunuz. Helal ramenimiz var. Naruto.
What about the summer? That's why.
Evet, ramenimiz geldi. Çok güzel gözüküyor.
Do you really want it?
Evet, şimdi restorandan ayrıldık. Yuka evine gidiyor, ben evime gidiyorum. Anthony zaten daha önceden ayrılmıştı. Bugünlük bu kadardı. İlk gezdiğimiz müze çok kötüydü. Gerçekten hiçbir şey yoktu. Bilmiyorum ne kadar çektim. Çünkü gerçekten çok böyle ilgi çekici bir şey yoktu orada. Beğenmedim yani, ben bilmiyorum. Benim zevkime uymadı ama ikinci gezdiğimiz müze çok güzeldi. Gerçekten orayı çok beğendim. Çok fazla aslında gezilecek yer var orada. Hepsini gezemedik. Vaktimiz yoktu. Bütün resimlere, çizimlere bakamadım. Ama tekrar gideceğim oraya vaktim olduğunda. Yağmur başladı. Ve daha sonrasında Uzumaki Japon restoranına gittik ve muazzamdı. Yediğim en iyi rameni burada yedim. Yani gerçekten tattığım en iyi Londra havası. Tattığım en iyi ramendi diyebilirim. Gerçekten çok lezzetliydi. Bir daha giderim. Fiyatlar biraz pahalı ama buna değdi diye düşünüyorum. <laughs> Çok güzeldi her şey. Ve yağmur başladı.
Ki bugün yağmur yağmaması gerekiyordu. Londra havası, neden bana bunu yapıyorsun acaba? Neden? Gerçekten ben yağmurdan nefret ediyorum. Yağmurdan nefret eden <laughs> birisi olarak yağışın en çok olduğu yere geldim. Bilmiyorum. Zor benim için ya. Ben normalde yağmur yağdı mı dışarıya adım atmam. Yani pencereden bile dışarıya bakmayan bir insanım. Nefret ediyorum yağmurdan, nemli havadan. Geldik buralara. Ve şunu da söylemeden kapatmayayım. Çok fazla yorum alıyorum. İşte Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun DM çok alıyorum. Bana diyorsunuz ki işte vize işlemleri nasıldı, ne kadar para koydunuz ya da orada fiyatlar nasıl, hani okul ücretleri nasıldı, bunun gibi sorularınız oluyor. Bunun için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Çünkü oraya soru şeyleri bırakacağım. Diyeceğim ki bana soru sorun. <laughs> Oraya bütün sorularınızı yazın. Ve sizin için video çekeceğim, tamam mı? Oraya yazın.